Özlem Uçar'la Derin Mevzu programına hoş geldiniz. Bugün kadim dostum, yol arkadaşım, kıymetlim medikal estetik hekimi İsmail Bay. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Bir özellikle pop popladım, daha da iyi oldum.
Aha, kendi geldin mi?
Canımsın. Kesinlikle.
Enerjin yükseldi mi?
Enerjim seni görünce her zaman yüksek zaten Özlemciğim.
Efendim bu balık burçlarının bir özelliği var. İlla ki böyle pohpohlanacaklar, el üstünde tutulacaklar. Ah canım, canım diyeceksin sürekli. O zaman modları yerine geliyor. Bir de nedense
Kim sevmez ki ama?
ben de severim ama, ama bu aralar böyle balık burcu enteresan bir şey var, depresyonda.
Sevmeyen yoktur bence de.
Bilmiyorum. Önümüzdeki günlerde e, bir astrologumuz konuk olacak.
E, şey, e, ay dünyaya küsüyor, Merkür ona buna veriyor derken biri, biri olan bize oluyor.
Retro falan filan. Ha. Olan balık burcu oluyor. Balık burcu bu. Bir de her bak her sene şunu söylüyorlar. Bu yıl balık burcunun yılı. Bu yıl böyle olacak.
Evet, diplerde yaşamasının yılı.
Tabii yükseklerde yaşıyoruz, parayı buluyoruz, aşkı buluyoruz. Kısmetler, bereketler, seller sular gibi akıyor ama sonuca geldiğimiz zaman balık burcu yine hüsranda.
Hüsran.
Efendim neyse burçlardan konumuzda, burçlarda hemen neye geçiyorum? Hazır. Bak medikal estetik hekimini bulmuşken hemen soruyorum. İsmail, şu dönem en popüler operasyon yüz üzerinde nedir?
Ee, en sık yaptığımız uygulamalar biyolift e, aşılar dediğimiz e, cildin e, dolgu, botoks ya da diğer medikal e, ve cerrahi işlemler olmadan gençleştirmesi yöntemi. Yeni bir uygulama yöntemi aslında bu. E, on danışandan sekizine ya da yedisine mutlaka uyumluluk ya da uygunluk sağlıyor. E, yapılan ön görüşmenin ardından uygunsa şayet en sık yaptığımız işlemler bu biyolift aşıları.
Biyolift.
Evet.
Ne yapıyor mesela, işte iğnelerle mi cilde?
Evet, beş ya da altı noktaya uyguladığımız e, küçük dozlarla e, sanki yüzü tamamen işlem yapmışız gibi e, fresh ve canlı görünmesini sağlıyor. Çok kısa bir işlem, oldukça acısız bir işlem.
Hmm.
E, zaman açısından bakarsak kullanım süresi işte altı ay ile sekiz aylara kadar bazen tek seans uygulanıyor ama e, ciltte deformasyon çoksa, ileri yaşta bir hastaysa, işte tüp mide ameliyatı gibi bir operasyon geçirip e, deformasyon ve sarkması çok fazlaysa iki üç seans uygulayabiliyoruz.
Tek seans mı? Yani o dediğin işlemi yaptırdığımız zaman benim böyle yüzüm yukarı mı kalkıyor? E niye yapmıyorsun?
Evet, hem de on on beş dakika gibi bir süre sonra. E, ihtiyacın olduğunu düşünmüyorum Özlemciğim.
Ben düşünüyorum.
Ben düşünmüyorum ama işte şimdi hem estetikten konuşuyoruz, hem doğru estetikten konuşuyoruz ama ihtiyacın olmayan estetiği istediğinden bahsediyoruz.
Ama hayır, ben aynaya bakınca sabah kalktığımda şuralarımda çizgi görüyorum yani.
Ama o sensin. Biz insanoğlu doyumsuzuz bir kere. Ne kadar işlem yaparsak yapalım aynaya baktığımızda mutlaka bir kusur arıyoruz kendimizde. Çünkü
Neyse bunu anladım. Bana o işlemi yapmamak için bu da bahaneli. Hayır Özlemciğim diyor, sen yirmi beş yaşını, sen diyor yirmi beş yaşını gösteriyorsun diyor.
sadece sana, sadece Özlem Hanım'a değil,
O yüzden diyor sana bu işlemi yapmayacağım diyor.
bütün de bütün danışanlarım beni zaten sırf bu yüzden seviyor. İhtiyacı olmayan hiçbir işlemi, hiçbir danışanıma yapmıyorum ki sana yapmadığım gibi yapmayacağım da.
Yapmıyor. Peki İsmail, ben mesela şey gerçekten yaş ilerleyince bir süre sonra böyle gözlerde düşme oluyor.
Evet.
Ben son dönemde böyle insanların badem göz yaptırıyor ya, kadın da erkeği de. Hani gerçekten ben çok başarılı buluyorum. Badem göz şu an nasıl, revaçta mı?
Evet, sık yaptığımız uygulama.
Hı hı.
Ben çok severek e, yapıyorum ve çok da sevdiğim hem erkekte hem kadında daha keskin bakışlar. En azından göz teması kurduğumuzda bile böyle gözlerini koparamıyorum o kişiden e, ya da e, danışanımdan. E, herkese tavsiye ediyorum aslında.
Gözü küçültüyor mu yoksa böyle daha mı büyütüyor?
E, aslında göz çevresindeki dokular gerdiği için e, hem daha keskin bakış e, olmasını sağlıyor kişide hem de e, gevşeyen ve sarkmaya meyilli olan e, dokuyu sıkılaştırıyor aslında.
Hı. Peki bu işlem nasıl yapılıyor? Cerrahi bir işlem mi?
Cerrahi yöntemi de var, e, medikal yöntemi de var. İp askılar bu yöntemde kullanılabilir. E, minimal de olsa botoksla bu efekt verilebiliyor ama tam badem göz diyemeyiz, yani kantoplasti diyemeyiz. Cerrahi yöntemi var. E, yani birçok yöntem bunu uygulama yapabiliyoruz.
Ama cerrahi kalıcı değil mi?
Tabii ki de.
Peki diğer işlem ne kadar?
E, ip askılar ortalama bir buçuk iki sene kalıyor. E, diğer uygulamalarda ortalama bir yıl falan kalıyor.
Ama ip askının şöyle bir sıkıntısı var. İşte bir, bir hafta sanırım böyle hani yatarken çok dikkat etmen gerekiyor değil mi?
E, sadece bir hafta değil bence. Hayatın diğer kısımlarında dikkat etmek gerekiyor ama bir süre sonra alışıyorsun. Ya da botoks da burayı tamamen dondurduktan sonra istesek de koparamıyoruz. Bak mesela benimkiler kopmuyor.
Ha, sende var.
Olur mu olmaz mı? İlk gelince kendime yaptım.
Aa, ne güzel, ne güzel. Peki İsmail, mesela ben şeyi de çok seviyorum bak. Mesela Gülşen'de var, Hande Erçel'de var, birçok kişide daha var.
Bişektomi.
Evet, Hollywood yanağı. Gerçekten o yanaktaki o yağ birikintilerini alıyorlar.
İhtiyaç varsa alınmalı.
İncecik böyle, ay ne güzel şöyle hat çıkıyor. Bunun nasıl var mı? Çok popüler bir estetik mi bu?
Bunu yapmaya çalışanlar ya da yaptırmaya çalışanlar çok fazla diyebilirim. Ee, dediğim gibi Hollywood e, yüzü ya da e, bu bişektomi hattı da diyelim, e, tam belirginleştireceksek yanak içindeki yağlı dokuyu alarak ya da yağlı dokuyu eriterek e, çok başarılı oluruz. E, ama dedim az önce yaptırmaya çalışıyorlar ya da yapmaya çalışıyorlar diye. Şu bölgeyi dolduruyorlar, çene hattını dolduruyorlar daha.
O zaman yüz büyüyor ama.
Evet ama burayı çukurlaştığını sanıyorlar ya da bu e, işlemin onlara yakıştığını ya da güzel olduğunu e, düşünüyorlar.
Ha yok şimdi bak bir dakika olmaz. Şimdi şuraya böyle dolguyu koy. Şuraya da dolguyu koy. E ne oldu? Kocaman bir surat oldu yani.
Ama görmüyor musun ekrandaki ünlülerin birçoğunu ya da e, dışarıda gezen insanların böyle hepsi e, pişmemiş hamur gibi suratları, böyle kocaman kocaman yüzleri var ama öyle yaptırmasınlar onlar da.
Ya hamur gibi mayalanmış böyle kabarmış.
Evet, bırakıyorlar. E, buradaki işlemi eritmek e, daha basitken e, buradaki burada yani yüzün diğer noktalarına gerekli olmayan yerlere dolgu yaptırmak ya da başka bir işlem yaptırmak hem daha zor hem daha maliyetli.
Ee, peki mesela diyorum ki şöyle değil mi? İçten böyle o yağı alıyorlar, dikiyorlar mı sonra?
Evet, dikiyorlar.
Kaç gün mesela bunun acısızı?
Bir buçuk iki gün.
Ha sonra bir şey yok.
Hayır.
Bu yanak inceliyor, şurada bir hafif çukurluk kalıyor.
Evet.
Ay muhteşem bir şey. Bak bir de ben ne seviyorum biliyor musun? Jawline mi diyorsunuz?
Jawline çene hattı.
Jawline.
Evet.
Bayılıyorum, muhteşem. Yani ben e, kadında ince, uzun, yani Hande Erçel gibi.
Boynu uzunsa güzel olur ama.
Olsun, ben gene seviyorum. Şöyle ince uzun çene seviyorum. Bayılıyorum. Onun da çok talebi var değil mi?
Nefertiti boyun dediğimiz e, boyun hatlarını tam e, meydana çıkarır.
Nefertiti. Ay benim de uzun.
Ama senin yüzünde de zaten jawline yaptım belli.
Ben üç senedir bir şey yok yüzümde Allah aşkına.
Allah vergisi bir yüz var Özlem. Bir şey mi yaptırmak istiyorsun illaki?
Ha. Evet. Peki bir şey soracağım. Bu mesela jawline yaptırdık.
Jawline.
Jawline.
Evet.
Heh, adını doğru söyleyelim. Peki o hatları ne kadar keskinleştiriyor?
Biz istediğimiz kadar. Yani anatomisi el verdiği kadar kişinin.
Hı. Yüzde büyüme mi oluyor yoksa incelme mi oluyor?
İşte az önce söylediğim gibi yanlış işlem yaparsak yüzde büyüme yaparız. Yani ihtiyaç olmayan bir yüzde, yani şu bölgesi yağlı olan bir cilde e, biz buralarını doldurarak jawline yaparsak abla kocaman bir surat elde ederiz.
Hı hı. Doğru.
E, ama bu işlemler eğer jawline olmaya yatkınsa ya da yapabil, yaptığımızda cilt büyümeyecekse işlem yapabiliriz. Yoldan geçen herkes jawline yaptıramaz bence.
Hı.
Yaptırabilir ama e, bu dolguyla yapılacak bir işlem değil. Bazıları cerrahi işlem de gerekebilir.
Aa, nasıl cerrahi?
Hiç çenen yoksa çene protezi koyulması gerekir mesela. Sadece doldurmakla bu çeneyi öne çekemezsin.
Buraya de, o, o da kalıcı değil mi? Ömürlük.
Evet.
Aslında güzel bir şey, mantıklı.
Burayı da protez koyarak jawline yapılıyor. Tabii burası açılmışken de e, içerideki yağ doku e, liposuction'la alınıyor.
Ama biraz o birazcık bana acılı gibi geldi.
Aslında anlatınca evet ama narkoz aldığın için hiçbir şey hissetmiyorsun.
Hani ne bileyim burayı aç, buraya platin koydurt.
Evet.
Yani yok.
Ben korkumdan mesela şu an çenem çıkık, e, yüzüm yamuk geziyor ama korkudan bir çenemi diğerine taktıramıyorum.
Ha.
E, bence çok çılgınlık bu işlemleri yaptırmak zaten.
Değil mi? Ama estetik de şöyle bir şey. Ya senin bir lafın var ama. Hani diyorsun ki güzellik mecbursa acıya da katlanmak gerekiyor.
Aynen öyle.
Yani İsmail aa, acıyor falan diyorsun. Aa acısız güzellik olmaz diyor.
Acısız asla güzellik yok.
Peki İsmail. <clears throat> Şimdi bak ben dudak dolgusu çok seviyorum. Ama herkes de değil. Mesela böyle abartı dudak dolgusunu sevmiyorum. Böyle sanki buraya sakız yapışmış gibi kocaman bir şey. Böyle bir, bir ara Rus ha, o modaydı.
Russian Lips.
Sen hangi dudak dolgusundan yanasın?
Russian Lips'i çok severek yaparım.
Mesela şu hafifçe şöyle kalksa şurası şöyle değil mi?
Ee, evet. Russian Lips'i de hakkıyla yapmak gerekir ama.
Nasıl?
Ee, bence her hekim ya da her e, bu işin ehli insan Russian Lips yapamıyor.
Bunun özelliği nedir?
Ee, sanatsal bakış açısı diyebiliriz ya da o dudakları nasıl görmek istiyorsun öyle şekillendiriyorsun diyebiliriz.
Mesela ben böyle hafifçe şöyle şuraya kalkık oluyor ya, onu çok seviyorum.
Evet.
Böyle sevmiyorum ördek dudak.
Ee, klasik dudakların e, medikal estetik eğitimlerinde ya da işte üniversitelerde nasıl öğretiliyorsa e, kanüle yapma noktaları var. İşte e, yani standartı aşmayan, standartın dışına çıkmayan e, dolgular e, öpüşmenin ya da bir, bir süre sonraki dudaklardaki deformasyon etkisiyle hepsi öyle kocaman e, sosis dudaklara dönüşüyor.
Ha.
Ama Russian Lips'te ne kadar deforme edersen et asla e, e, kötü izlenim verecek dudak oluşturmaz insanda.
Ya mesela hep şey soruyorlar, ben okuyorum ve duyuyorum. Sana da soruyorlar mı? Geldim dudak dolgusu yaptırdım, öpüştüğümde o his var mı, hissizlik olur mu? Soruyorlar mı?
Soruyorlar.
Oluyor mu hissizlik?
E, bence olmuyor.
Değil mi? Niye olsun yani?
Yani bende de dudak dolgusu var ama hiç öyle bir <laughs> öyle bir hiç e, dezavantaj deneyimlemedim.
Var mı sen? <laughs> Bak. Bak senin dudak dolgun nasıl güzel biliyor musun? Şurası hafif böyle kalkık.
İşte bu erkek dolgusu mesela. Dokunsan bile anlamazsın e, olduğunu.
Şurası şöyle kalkık, hoş duruyor.
Erkeklerin de en çok, e, erkeklerde en çok tercih ettiğimiz dudak e, yüz estetiklerinden birisi bu. E, çok minik, minimal e, sıfır nokta yirmi beş cc kadar e, dudak dolgusu yapıyorum erkeklere. E, bıyık, bıyık altı çok tatlı duruyor güldüklerinde.
Çok talep var mı?
Evet. Özellikle dişleri yapıldıysa, e, Hollywood Smile dediğimiz e, işlemler yapıldıysa.
Vay, erkekler dudak, erkekler dudak dolgumuzu da aldı.
Diş hekimi, evet. Erkekleri e, bizim e, muayenehaneye ya da kliniklere gelen erkeklerin yaptırdığı işlemleri bir duysanız burada yer yerinden oynar.
Şaka yapıyorsun.
Evet, damat estetiği çok revaçta.
Ne ne ne?
Damat estetiği.
O ne demek?
E, onu bir sonraki konuda ele alalım. E, damat estetiğinin ne olduğunu araştırsınlar hem e, bilmeyenler. E, dudak dolgusu ve botoks çok revaçta.
Tamam, botoks okeyiz ama erkekte dudak dolgusu ne yapayım ben?
Ama yaptığımız işlemlerde de hiç kimse anlamıyor mesela. İşte en güzel yanı da bu zaten.
Hmm, çok doğal. Başka erkekler ne yaptırıyor? Erkeklere bak var ya.
Ee, erkeklerin kişisel hijyen bakımından lazer epilasyonu kadınlara nazaran daha fazla. Ee, abi erkekler hakikaten bakıyorlar kendilerine.
E, <laughs> e, kıllılar yok, kıllar gitsin diye.
Ama e, kadınlarda da kıllı ama kadınlar onların kendine baktıkları kadar bakmıyorlar.
Ya erkekler şu an daha diyorsun estetik şeylere e, daha çok önem veriyorlar.
Estetikten ziyade kişisel bakıma daha çok önem vermeye başladılar.
Önem veriyor. Peki dudak dolgusundan sonra böyle revaçta olan ne var? Bir ara şey modaydı değil mi? Böyle buruna dolgu.
Artık onlar klasikleşti. Yani yeni uygulamalardan ziyade eski uygulamalara bakacak olursak ip, ip askılar falan vardı. Bunlar hepsi rafa kaldırıldı.
Hmm.
Eskisi kadar kullanılmıyor. Çünkü hepsi tele, teknoloji ilerledikçe e, yerini farklı işlemlere bıraktılar. Mesela iplerin sıvı hali e, çıktı.
O nedir?
E, evet, ip, ipte kullanılan maddenin sıvı halini cilt altına kanüllerle veriyoruz.
İpin sıvı hali. Bak ilk defa bak bak ne kadar geri kalmışım.
E, ip askının yaptığı efektin aynısını o da yapıyor. Daha acısız kopma riski yok. E, daha uzun kalıcı süre. E, dediğim gibi teknoloji ilerledikçe her şey çıkıyor gün yüzüne. Birçok e, mixler ve kokteyller artık ortaya çıkmaya başladı. Ee, bakalım artık zaman bize ne gösterecek. Ee, şundan korkuyorum ki yakında işsiz kalacağız. Böyle bir kapsüller çıkacak, yutacak herkes istediği kapsülü alıp.
Değil mi? Çene hatlarım düzelsin.
Ee,
Kapsül içtim. Dudaklarım güzelleşsin.
kesinlikle e, işsiz, işsiz kalacağız diye korkmuyor değilim.
Evet. Peki İsmail'cim bir şey öğrenmek istiyorum. Dudak dolgusunun daha kalıcı olması için e, ilk bir hafta çok önemli. Nelere dikkat etmek gerekiyor?
Ee, üç gün öpüşmek yasak.
Hı hı.
Ee, vakumla öpüşmek kesinlikle yasak. <laughs> Bunun üstüne basarak söylüyorum. Ee, hekimlerin reçete ettiği, evet, hekimlerin reçete ettiği e, uçuk kremleri mutlaka üç gün e, kullansınlar.
Öpüşmüyorsunuz.
Ben de uçuk çıkmadı diye e, kullanmamazlık etmesinler. Çünkü e, çıkmayacağı anlamına asla gelmez. E, çok sıcak ya da aşırı soğuk e, yiyecek içeceklerden kaçınmalılar. Direkt buz uygulanmaz ve asla ama asla altını çizerek söylüyorum, dudaklara masaj yapılmaz.
E, yapabilecekleri tek masaj şu iki parmakla e, üstteki keskin kısmı yukarıya bastırıp bunları aşağıya bastırmak olacaktır.
Hmm.
Aslında kalp çiziyoruz bir, bir taraftan.
E, masaj yapınca değil mi? Dolgun şey, yerleri değişir.
E, tabii ki buradan sıkıyorsun, pört buraya çıkıyor, bıyık bölgesine kaçıyor ya da e, öpüşmek niye yasak? Oradaki e, dolgunun hareket etmesi ya da basınç e, düzeni artırmak için, artırmamak için e, yasak. E, haliyle masaj da yasak. E,
Ha, bir ara yap, yap derlerdi. Masaj yap, bol bol masaj yap dudağına.
evet. Çünkü yapılan hatalı dolgular, burada bırakan topçuklar dağılsın diye bol bol masaj yapılırdı. Bu çok kocaman bir yanlıştır. E, dudak dolgusunda asla masaj yapılmaz.
Evet.
Dediğim gibi çok mesela buz tutun deriz. Buz tutmayın, soğuk uygulama yapın. Mesela teneke kola gibi soğuk şeyleri e, ya da tam donmamış buz kompreslerini dudağa koyabilirsiniz ama birkaç dakika. Uzun süreli e, buz da orada deformasyon. Çünkü kan damarlarını büzeceği için e, rahatlamadan ziyade e, daha da e, ağrı ve ızdırap çekmesine yardımcı olabilir.
Evet. Peki İsmail, gözaltı kırışıklıklarına botoks yapılır mı?
Yapan hekimler de var, yapmayan hekimler de var.
Ben mesela bir kere yaptırmıştım.
E,
Çok memnun kaldım. Gerçekten gözaltındaki çizgiler gitti.
yap, ben yapıyor muyum? Canım istediğini yapıyorum, bazen yapmıyorum. Çünkü riski açıkçası. Ee, enerjim tutuyorsa yaparım, sormam biraz e, danışanıma. Enerjim tutmuyorsa yapın der geçerim açık konuşmak gerekirse.
Ha, bu da ilginç. Yani evet.
Buradan da söylüyorum ama şimdi onlara. Enerjim tutmuyorsa işlem asla yapmam.
Yani İsmail'e gidip de ben illa bu işlemi yaptırmak istiyorum diyemezsiniz.
Yok.
İsmail şöyle bir huyu var gerçekten de sadece kişilerin para, ya o kişiden para kazanmak adına işlem yapmıyor.
Asla.
Yani diyor ki sana bu gider, bu gitmez. Bu işlemi yaparsak senin vücudun bu işlemi kabul etmez. İki ayda işte afaki konuşuyorum. Bu dolgu ve bu işlem iki ay sonra erir gider. Ee, gerçekten doğru işlemler yapıyor, doğru nokta atışları yapıyor. Yani sizi bir anda değiştirmiyor. Zamanla değiştiriyor, değil mi?
Bence bir anda değiştirme, değişmeyi de kimse hak etmiyor. Bir, birinden mi kaçıyoruz, biz suçlu muyuz ya da niye biz e, tamamen değişme isteği, evet.
Yüz nakli yaptıralım olsun bitsin.
Niye tamamen değişme hissi duyuyoruz? Herkesin böyle göze alışa alışa e, ya bu kadında bu adamda bir şeyler var ama ne yaptırmış dedirte dedirte e, gençleşiyoruz bence.
Peki İsmail, yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Sana göre yüzünde en güzel işlem olan, en doğal işlem olan kim?
Çok göreceli bir konu oldu. Şimdi bu hepsini çok seviyorum. Hepsi çok birbirinden e, değerli benim için. E, Şeyma Subaşı ve Hande Erçel'i söylemiştim. Estetiklerini çok başarılı buluyorum. Kusursuzlar resmen.
Hande'nin estetiği çok güzel yani.
E, kesinlikle.
Eskiden kocaman bir yüzü vardı yani. Çok güzel ki doktoru kimse var ya sihirli eller diyorum ona.
E, ben İrem Derici'nin doktorunu da çok başarılı buluyorum.
Hmm, değil mi?
E, evet.
Evet.
Mimikleri hareket ettiği halde çok fazla bir değişim olmadan e, tüm yüz hatlarını oturttu İrem'de. E, yani hepsi birbirinden değerli hocalarım aslında.
Değil mi?
Bizim hocalarımıza hocalarımızı ayırmak e, çok da doğru olmaz ama
Bak İrem Derici'nin evet estetikleri de çok başarılı.
Bence bütün ünlülerin estetikleri güzel denilemeyecek kadar. Çünkü bazıları sadece P R için, e, reklam için, işlem yaptırmak için işlem yaptırmaya gidiyorlar.
Evet. Ben şey İsmail, ben şeye karşıyım. Bak hiç sevmiyorum. O böyle e, kocaman kocaman böyle dolgular koyuyorlar ya, kocaman böyle elma koymuş gibi yanaklar. Mesela ben Ebru Şallı'nın estetiklerini çok başarısız buluyorum. Bana göre çok başarısız.
Bu bir de erkeklere yapıldığında daha da facialara yol açıyor. Rafet El Roman'ın e, <laughs> Gökhan Özen'in yüzünü bir canlandırdığında şu anda.
Ay Allah aşkına Servet abi, Gökhan Özen'e şey versene, Rafet Elroman'ı.
E,
Ama Rafet'e nasıl bir botoks yapmışlardı. Sıfır.
evet, ikisi de çok kötüydü.
His yoktu, his.
E, İkinizin de hayranlığını çok seviyorum sizleri ama e, bunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Ko hareket ettiremiyordu.
E, doktorunuzu mutlaka ya değiştirin ya da e, abi işlem yaptırmayın lütfen.
Hele Gökhan Özen'in buraya iki tane elma koymuş gibi.
Evet. Demişti ya gözüme, göz ameliyatı olmuştum ya da göz enfeksiyonu olmuştum diye. E, açıkçası ben pek inanmadım.
Ya hayır, buraya iki tane elma koymuşlar gibiydi. Ay Rafet de gerçekten bin pişman olmuştu.
Kötüydü.
Sıfır, kaşlarını dahi kaldıramıyordu, konuşamıyordu bile.
Mesela erkeklerde Mehmet Ali Erbil'in botoksunu ben yaparım. E, anlaşılmaz çok fazla. Tam kaç yaşına geldi, kırışıklığı yok, mis gibi.
Evet.
Ne nazara şişti, ne gözleri böyle donuk kaldı.
Doğru, doğru.
Yine esprisini yapıyor, yine evet.
Mehmet Ali Erbil botoksu da başarılı, başarılı.
Kesinlikle.
Evet.
Ee, erkeğe estetik dozunda yapılmalı. Feminen ifadeyi kazandıracak bir estetiği hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Yaptı, yapmıyorum ben de. Yaptırmalarını tavsiye etmiyorum zaten.
Evet. O yüzden Rafet El Roman ve Gökhan Özen'in yaptırdığı estetiklerden uzak durun diyoruz. Efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İsmail, gerçekten de neler yapılmalı, neler yapılmamalı çok doğru nokta atışları yaptın, çok doğru bilgiler verdin.
Teşekkür ederim.
İnşallah en yakın zamanda o sihirli ellerinle bize de dokunursun da biz de güzelleşiriz.
Diyor ki bana, e, yayından sonra botoks yapacağız, unutma.
<laughs> Efendim hoşçakalın, sevgiler.
<laughs> Esenlikle kalın. Görüşmek üzere.